Selam gençlik. U-kab Gaming'deki Hacı emminiz yine iş başında. Ben Muaz ve bugün sizlerle beraber yepyeni bir Mount & Blade Warband bölümüyle karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. <clears throat> Evet, fark ettiğiniz gibi giriş kısmı farklı gözüküyor. Evet, zaten videonun başlığından da anlamışsınızdır. Mount & Blade Warband'in 3. sezonuna başlamış bulunuyoruz bu video ile arkadaşlar, bu bölüm ile. Maalesef bir önceki sezonumuz, sezon 2 yani Osmanlı moduyla oynadığımız seri maalesef devam edemeyecek. Bunun sebebi Mac'imi güncelledim. Yosemite'i yükledim yani daha doğrusu. Yosemite'i yükleyince bazı programlar çalışmadı. Bu bazı programlardan birisi de benim Windows'u açmak için kullandığım program Mac'imden. Onu da güncelleyince ondan sonra Windows'ta maalesef Mount & Blade'i açmamaya başladı. Yani yüklediğimden beri, güncellediğimden beri Mount & Blade açılmıyordu. Birkaç hata veriyor. Çözmeye çalıştım, olmadı. Maalesef de oradaki haritayı alıp buraya koyamıyorum. Mac'ime koyamıyorum. Çünkü ikisinin farklı dosyası var, uyuşmuyor. Bu yüzden haritam, yani kaydettiğim kısım duruyor. Yani harita var diyeyim ama kullanamıyorum maalesef. Bu yüzden de hem çekmesi daha basit olacağını düşündüğüm için Mac'imden yeni bir sezona başlayayım dedim. Zaten hani diğer türlü bir de yani düşünecek olursak birkaç ay önce Mount & Blade Warband Mac'e geçti. Mac'in versiyonu çıktı daha doğrusu. Bu açıdan da işin gerçeği şanslıyım. Tabii üzüldüm mü? Üzüldüm ama yani kim üzülmez ki, yani o kadar emek veriyorsun. Oyun olsa da gerçi ama üzülüyor tabii insan öyle boş yere kayıp olduğu için, o emin. Ama tabii ki üzülmemize gerek yok arkadaşlar. Her hayırda bir şer, her şerde bir hayır yatılıdır. Her zaman değil ama yani olma ihtimali var. Biz tabii ki pozitif açıdan bakalım. Hayır vardır diyelim. Zaten uzun zamandır normalinde oynamak istiyordum. Hatta böyle bakacak olursanız arkadaşlar, Mac'e geldiğinden beri ben baya baya oynuyorum. Şu an işte baya oyunum var. <laughs> Kardeşim de oynuyor ara sıra. Böyle baya bir takıldım. Baya da geliştirdim kendimi son zamanlarda. Şimdik gelelim, bırakalım geriye her şeyi ve sıfırdan yeni başlıyormuşuz gibi başlayalım yine.
Evet, şimdi karakter yapma kısmına geldik. En önemli değil de dikkatli seçmemiz gereken kısım. Yani seçenekleri, cevapları iyi seçmemiz lazım. Şimdi sancağım olmasını istiyorum. Ondan dolayı fakir düşmüş bir asildi yazıyorum. Aslında yani gerek yok. Sancağa çok ihtiyacım yok aslında. Kıdemli bir savaşçıydı yapsam sanırım büyük bir ihtimalle benim dövüş, yani savaşçıl statlarımı büyük bir ihtimalle becerilerimi yükseltir. Bir asilin sarayında hizmetkardın, bir zanaatkar çırağıydın, bir dükkan kalfasıydın. Bir dükkan kalfasıydın yapacağım. Bu ihtimal, yani bu seçenekten dolayı büyük bir ihtimalle ticaret, envanter yönetimi, yön bulma, bu üç yeteneği, beceri büyük bir ihtimalle puan kazanır bu seçenekle. Bir şövalye silahtarıydın. Kesin burada seçmemiz gereken şey. Yani at biniciliğimiz artması için, silah kullanımı olsun, kalkan olsun, bunların yükselmesi için onu seçmemiz lazım. Şimdi son kısımda da yani ilginç bir şey. Zaten bunu çözemedim hiç. Kişisel intikamdı. Bunu seçsem ne çoğalır ki düşünüyorum. Kişisel intikam. Sanırım taktik, kişisel puanlarım yükselir herhalde. Sadece bana geçerli olan diye düşünüyorum. Sevdiğin birinin kaybıydı. Bunu da bilmiyorum. Yolculuk tutkusuydu. Sanırım iz sürme falan filan gelir gibi düşünüyorum. Evinden atılmaktı. Yağmacılığa mı acaba? Para, güç. Ben yolculuk tutkusuydu diyorum. Kaydetmeden çıkma hakkım olsun. Eğer böyle bayağı sağlam zopa yersek <laughs> seri tamamen çöpe gitmesin. Evet, bakıyoruz. Beceri puanım 6 olmuş. 5 geldi. Normalde daha fazla olmuyor muydu? 6-7 falan da gelebiliyordu aslında. Şimdi bakacak olursak, yaptığımız seçeneklere bakacak olursak liderliğimiz 3, ticaretimiz 1, envanter yönetimimiz 1, zekamız bayağı düşük. Bayağı düşük. Biniciliğimiz 2, çevikliğimiz bayağı yüksek. Silah ustalığımız var. Talimciliğimiz, yani talimci mevzusu var. Puan orada var bir tane. Yön bulmada puanımız var.
Yani yaptığım seçeneklerin çok iyi olduğunu düşünmüyorum gibi geliyor bana. Bilhassa son seçenek herhalde. Son bir de fakir düşmüş asil yapsaydım belki ne değişebilirdi ki? Çok bir şey değişmezdi ya sanırım. Velhasıl bizim vereceğimiz puanlar tabii ki beceri puanımızı kesin bir yükseltmemiz lazım. Gücümüzü yükseltmemiz lazım. İlerleyen zamanlarda da zaten karizmayı yükseltiriz. Bu şekilde 8 beceri puanımız oluyor. 8 beceri puanını tabii ki darbeye verelim. Yani vuruş gücümüz yani koyduk mu indirelim yani adamları. Demir vücuda illa vermemize gerek yok. Yani çok önemli değil. 2 canımız fazla olsa, 2 canımız az olsa çok bir şey değişeceğini sanmıyorum. Silah ustası 100 puana kadar idare edecek bizi. Şu anlık yeter. Kalkanı vermemize gerek yok. Atlet yani şimdilik gerek yok. Biniciliği arttırabiliriz. Ondan sonra talimciye gerek yok. Zaten bir tane alacağımız adam da talimcilik olacaktır. Talimci 4 olacak zaten. Yön bulma olabilir. İyi olur diye düşünüyorum. Envanter yönetimi kesin olsun. Esir yönetimi bir tane olsa iyi olur. Ya da iki olsun. Esir mesir yakalarsak biraz şey olalım, para kazanalım. Sanırım bir de arkadaşlar taktik yapacağım iki tane. Bu şekilde savaşlarda biraz avantaj sağlamış olacağım. İsmimi de bu sefer ne koysam ya? Sultan Cabbar. Hadi Sultan Cabbar koyacağım ismimi. <laughs> Klasik 3 ismim seçtiğim yani kullandığım isimlerden birisi. Cabbar, Abbas, Haydar. Bunların üçünü kullanırım genelde. Seni seçtim Cabbar. Evet, şimdi en güzel kısım yüz kısmı. Kendimi bana andıracak bir yüz bulacağım. Hadi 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 hadi. Yok. Mavi gözlü lazım bize. Aman Allah'ım. Evet, sanırım yüz bulma olayı en zoru. Bir de tabii ki şans meselesi, mevzusu. Yüzü fena değildi aslında. Saçlarını falan değiştirirdim. Hadi biraz daha deneyelim.
Arkadaş ya. Vallahi nasıl yüz bunun? Bunlar nasıl yüzler böyle arkadaş? Nasıl bir bakış bunlar? Şuna baksana, şuna baksana. Gözleri çukur olmuş, içine girmiş. Şuna bak, hayattan bezmiş. <laughs> Vallahi ilginç ilginç insanlar var. Evet, bu yüz seçme mevzusu bayağı uzadı gibi. Ama deneyeceğiz. Bulacağız. Bulacağım. Vay haci abi. Ana, temin iyi bir tane vardı aslında. Karizma gözüküyordu ama. Hadi bakalım. Güzel bir tane geldi de bitsin bu olay. Vay ağzına çaktım ya. <laughs> Tiplere bakıyorum böyle. Nasıl tip bunlar ya? Arkadaş genç bir tane yok mu ya? Adamımızı bulduk arkadaşlar. Yani bana benzemiyor çok da. Tipi en azından <laughs> düzgün gözüküyor. Bakalım saçını da yaparsak iyi olacak. Nasıl yapalım saçını? Çok karizma durdu ya. Uf, şuna baksana. Oo, acayip. Ha, kim yer öyle bir saç, ağzına çaktım. Öyle bir saç, nasıl bir saç o ya? Hangi mantıkla o saçı seçersin ki yani? Bilmiyorum. İşin gerçeği benim saçlar böyle. <laughs> Şunu yapayım ya, iyi duruyor. Güzel. Saç rengini kahverengiye doğru getir. Tamam. Böyle güzel arkadaşlar. Evet. Hangi yerde başlasak? Genelde nerede başlıyorum? Ben oynadığım zaman tek başıma genelde Rodok Krallığı'ndan başlıyorum. Sonra Sarranid'e dalıyorum. <laughs> Benim senaryo klasik. Hiç değiştirmem bunu. Çünkü hani Sarranid'lere dalmanın olayı yerlerinden dolayı. Şimdi mesela hani Sarranid'in biliyorsunuz arkası açık. Hani çölde gidebildiğin kadar git. Kaçma opsiyonların çok. Hani bir yere yağmaladın mı, birisiyle dövüştün mü? İçinde hani çıkamasan bile içinde dolaşabilirsin sürekli yakalanmadan eğer biraz hızlıysan. Kaçabileceğin opsiyonların çok, yerlerin çok. Tabii Sarranid'den çıkmak için 3 tane yerin var. Mecbur oradan geçmen gerekiyor ama dediğim gibi yani yağmaladığın zaman kaçma ihtimalin daha yüksek. Vaegir'de de öyle aslında bazı yerler var ama diğerlerinde çok yok. Yani zor gibi gözüküyor. Ondan dolayı ben Rodok Krallığı'nı seçiyorum her seferinde ve sonra Sarranid'e dalıyoruz. Genel senaryomuz bu.
Evet. Şimdi buradan adam gelecek. Tam kafasına sıkacağım. Kafasına sıkamadık. Hadi bana vurabilecek mi? Hadi bakalım kim vurabilirse. Bana bak. Ulan oradan nasıl tutturamadım ya? Ağzına. Bak seni ağzına çakarım. Cabbar. Haydut Sultan Cabbar tarafından öldürdü. Öldürüldü. Kaçıyorum. Ana yakaladı. Vallahi adam bayağı hızlı. Kaçabilirim sandım. Kaçamadım. Evet, mecbur bununla konuşmamız lazım bir kere. Bununla ilgilenmiyorum diyeceğim ve gideceğim. Aha, çapulcular geziniyor da. Güzel. Şimdi arkadaşlar, yeni dünyamıza hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Malzemelerimiz bunlar. Kundaklı av yayı vesaire vesaire her zamanki gibi. 70 dinarımız var. Böyle bakacak olursak. Tamam. Şimdilik ilk öncelikle tabii ki hemen hızlı bir şekilde, bu ara hızımız kaç onu da merak ediyorum. <coughs> 6-7 güzel. Hızımız bayağı var. Çapulculara 10 dinar mı? Eyvallah. Vallahi bayağı iyi yani. O 12 kıdem Rodok arbeletçi aslında çok güçlü değil. Öldürebilirdim. Askerim olsaydı biraz. Yeterli paran mı yok? Hadi canım tüh. Paramız bitmiş arkadaşlar. Evet. O zaman biliyorsunuz ne yapmamız gerekiyor. Çapulcuları aramamız gerekiyor. 4 tane çapulcu gördük. Hemen dalıyoruz bunlara. Haydi bismillah. İlk savaşımız. Bu arada arkadaşlar Mount and Blade'de aynı zamanda şimdiye kadar verdiğiniz destekten dolayı teşekkür etmek istiyorum. Umuyorum zamanla bu desteğiniz diğer insanlara da paylaşarak çoğalabilir, büyüyebilir. Çünkü hani bakıyorum böyle işin gerçeği.
Hani Mount and Blade oynayanları çok destek verilmiyor gibi. Yani şöyle izlenmeye bakıyorum. İzlenmesi belki 3, 2000, 3000 oluyor. Yani beğeniye bakınca yeterince beğeni alınmıyor. Bunun sebebini de zaten çözemedim. Yani Türkiye'de benim tanıdığım böyle Türk YouTuber'lardan tanıdığım, bu ara piyadeye gerek yok zaten hepsi piyade. Böyle tanıdığım 2-3 tane Türk YouTuber var. İyi Mount and Blade çekenlere. Of, ama baktığımda böyle bu Mount and Blade oyuncularına çok destek verilmiyor gibi geliyor bana. Yani beğeni olsun, izlenme olsun, paylaşma olsun. Of, kafasından vurdum vallaha. Yani biraz daha desteğinize ihtiyacımız var arkadaşlar. Mesela tanıdığım, bahsettiğim YouTuber'lar, yani Mount and Blade'de iyi oynadıklarını bildiğim Spastic Gamers var. Ondan sonra Tavşan Oynuyor var. Bunlar gerçekten Mount and Blade ağırlıklı videolar çekiyorlar. Kanalları genelde yani Mount and Blade oluyor birkaç tane seri. Ama bakıyorum böyle aldıkları, bu ara esirleri alıyoruz. Aldıkları yani destek çok az geliyor bana yani. Neredeyse yok gibi. Şapkayı da takalım, karizma oluruz. Ondan dolayı yani buradan sizlerden de arkadaşlar hani ricam, hani bu işin devam etmesini istiyorsanız yani paylaşmak olsun. Yani gidin videoyu paylaşın hani sonuçta sosyal medyanız var. Hiç kimse bana hani vaktim yok diyemez. Çünkü herkesin vakti var. Hani mevzu önem veriyor musun bu işe? Hani devam etmesini, ondan sonra hani farklı yerlere gelmemizi istiyorsunuz mu? O mevzu yani. Yoksa hani Facebook'una girip yayınlaman en fazla ne? 1 dakika 30 saniye. Hani bilgisayarın çok kötüyse 2 dakika. Bir beğeni atma. Hadi diyelim YouTube account'una girme olayın ne kadar? Hadi bilgisayarın kötüyse o da 2 dakika, 4 dakikan. Yani haftada şimdi benim bir tane video çektiğim için veya her gün 4 dakikanı bir beğeniyle paylaşım için harcasan çok mu diye sorsam kimse bana çok diyemez. Yani 4 dakika yatağına geç yatarsın, yaparsın. <laughs> Kimse bana çok diyemez yani. Ondan dolayı zaten hani mevzu gösterdiğiniz önem. Hani destek vermek istiyor musunuz? Vermek istemiyorsunuz. Sonra bazen mesela adamlar çekmeyince, tanıdığım böyle Mount and Blade oynayanlar var. Adam az izlendiği için çekmiyor. Ondan sonra millet yazıyor tabii. Niye çekmiyorsun abi? Adam da sonra <laughs> Beğeni gelmiyor, izlenme gelmiyor. Niye çekeyim ki diyor kendisine. Hani cevap veriyor. Ondan sonra dislike yiyor bu sefer de. Yani bilmiyorum, çok ilginç bir devir daim söz konusu YouTube'da. Yani bu izleyen kişiler, mesela 2000 kişi izliyor. Hadi o 2000'inkini 1000 kişi izledi diye farz edecek olursak, herkes de severek izliyorsa yani en azından 1000 like gelmesi lazım. Hani mantıken tabii bu olay. <laughs> Ama gelen like'a bakacak olursak, yani bilhassa benim videolarımı şimdi öyle söz yani ağırlık vererekten konuşuyorum. Yani bakacak olursak Mount and Blade'e 100 beğeni geliyor. İzlenmesi 2000 filan. Yani çözemiyorum niye. Ama sonra Emmeycraft'a falan bakıyorum. 300, 400, hani duruma göre, bölüme göre, işte ne zaman yayınladığıma göre de değişiyor, onu fark ettim. Hani akşam saatlerinde yayınlayınca daha çok izleniyor. Onlar beğeni alıyor. Yani sizden isteğim, yani eğer bir şey izliyorsan, severek de izliyorsan, destek vermek istiyorsan, Allah, Rodok mızrakçısı. Yani kısadan böyle bir 2 dakikanızı alıp bir beğeni atıp veya bir paylaşırsanız çok sevinirim. Söz konusu olay bu. Bilhassa Mount and Blade için de konuşuyorum. Mount and Blade çeken insanlar için de, işte bu tavşan oynuyor olsun, Spastic Gamers olsun. Yani işin gerçeği üzülüyorum. Yani Mount and Blade belki hani ben severek çekiyorum, onları bilmiyorum da severek çekiliyor ama az izleniyor, az destek veriliyor. Ondan dolayı işin gerçeği biraz yani bu konuda canım sıkkın, öyle diyeyim. Yani kesinlikle de yanlış anlamayın bu dediklerimi. Tamamen hani içimdeki geçen konuyu sizinle paylaşmak istedim böyle. Allah, suyun içinde spawn ettik. Velhasıl konuyu daha fazla uzatmayacağım. Zaten ne demek istediğimi siz hepiniz iyi anladınız. Bu konuya da dikkat gösterirsiniz. Sevinirim arkadaşlar. Gelelim asıl mevzuya. Dayak atacağız şimdi. Evet, kaç kişiydiler bunlar? 9 kişi galiba. Bizde arbaletçi, arbaletçiden saymıyorum şu an. <laughs> Bir tane var çünkü. Ne yapalım bunlarla? Yakın dur diyelim şimdi en azından. Kalkanlarını çıkarsınlar, korusunlar kalkanı olanlar. Gelmelerini bekleyeceğiz. Bakalım arbaletçi kaç tane vurabilecek merak ediyorum. Aa, bende de arbalet var, doğru. <laughs> Evet. Hadi bakalım. Herkese hücum emrini verdik arkadaşlar. Lan. Ağzınıza. Uf. Bunların hızı var ya. Bayağı hızlılar. Oha be.
Ağzına çakarım böyle. Ağzınıza çakarız böyle. Bu ara aldığım hasarı şöyle normale bir dönüştürelim ya. Evet, bir ölümüz var, iki yaralımız var şimdiye kadar. Güzel. Çok kaybımız olmadı Allah'a şükür. Burada da terfi edebileceğimiz insanlar var ama paramız yok. Ağır tokmak. Bozdoğan. Bunu alabiliriz. Güzel. Tokmak. Bunu da al. Bunları satıp az da olsa bir para yaparız bunlarla. Güzel. Bunlardan 169 dinar aldık. 169 dinar tabii ki bizim için bayağı bir şey demek oluyor. Güzel, askerlerimizi terfi edebildik. Buradan asker almış mıydık? Aldık. Evet, sanırım bu bölümlük arkadaşlar bu kadar. Bu bölüm çok bir şey yapamadık işin gerçeği ama zaten ilk bölüm biliyorsunuz her zaman böyle bir giriş olur. Ondan sonra biraz takılmaca olur. Ondan sonra genelde bölüm biter. Mount & Blade bölümlerinde aynı zamanda onu da söyleyeyim. Yani 25 dakika civarında olmasına dikkat göstereceğim. Tabii ki bu her zaman olmayacak biliyorum. Çünkü Mount & Blade olsun veya farklı böyle çok severek oynadığım oyunları genelde çekince kendimi kaptırıyorum. Ondan sonra bir bakıyorum 30 dakika 40 dakika olmuş bile. Tabii ki de sonra o videoları hani ikiye kesmeyi üşeniyorum. Bir de hani intro koyunca biraz tuhaf oluyor. Aynı zamanda bir başka noktada şimdi Mount & Blade malum haftada bir kere koyuyordum. Bunun biraz da yani Mount & Blade'de biraz daha hızlı ilerleyebilmemiz için ve daha aktif oynayabilmem için benim de haftada 2 videoya çıkaracağım ben bu olayı. Büyük bir ihtimalle salı günü Survival koyuyorum ya, onun yanına bir de büyük bir ihtimalle haftada işte ikinci videoyu Mount & Blade'i koyacağım gün salı günü olacak. Yani Survival'ın yanına büyük bir ihtimalle bundan sonra bir Mount & Blade gelecek. Yani haftada salı ve cuma günü Mount & Blade gelen günler olacak. Bundan sonra tabii ki bu bir düşünce ama büyük bir ihtimalle %90 diyeyim ihtimaliyle böyle artık olur bu haftadan sonra. Evet arkadaşlar, desteklerinizi bekliyoruz. Paylaşın, insanlar Mount & Blade görsün. <laughs> Mount & Blade sevenlere konuşuyorum burada. Evet. O zaman izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım izlemekten, dinlemekten keyif duymuşsunuzdur. Bir dahaki Mount & Blade Warband bölümünde görüşme dileğiyle diyorum ve sizlere hayırlı günler diliyorum. U-kab Gaming'den selamlarla görüşürüz.